Değerli izleyicilerimiz, Erzurum'a geldiğimde bir sözüm vardı. Ömrüm yettiğince dedim, senin de ömrün yettiğince dedim. Erzurum'a her geldiğimde mutlaka seni göreceğim dedim. Bu gelişimde, ilk gelişimde o günden bugüne sözümü tutmuş oldum. Nasılsın? Selamun aleyküm.
Oy aleyküm aman öyle hiç olmaz. Aleyküm selam. Canan sağlık vere. Hiçbir yerde Allah seni darlatmıyor. Seni Allah'ım hem bu dünyada hem ahirette iyi de iyi gün göresen.
Eyvallah. Ne yapıyorsun anne, iyi misin?
İyiyim, iyi diyeyim, iyi olayım. İyiyim ki de.
Bir yaşına daha girdin.
Ee, yüz bir oldum.
yüz bir mi oldun şimdi?
Yani ettim.
yüz mü iyiydi, yüz bir mi iyi?
E, yüzde yüz bir değil. Hele daha çok yaşıyor Allah izin verirse. Ölümden korkuyorum kardeş, beni ölüme demeyin. Bak ben ölümden korkuyorum.
Neden?
E niye korkuyorum, niye gideyim altta durayım? Ha bu iş dururken, konuşurken, yiyir içirken, namaz kılırken, selavatımı getirirken orada gideyim niye lal durayım?
Ama öyle de gideceğiz, böyle de gideceğiz.
Yok kardeş yok, ben ele gitmirem de. Ben ele... <laughs> Beni yoktan yollamayın. Bak ben oralara gitmişim. Benim yerim, evim beni durur.
Ama ya öyle ya da böyle her canlı gidiyor.
E gidecek ama neydim? Yok, niye beni erken yollamayın? Hele yok, ben gitmeyeceğim. Hele yok, yok. Niye gideyim bu hafta durayım? Yok kardeş.
E ana gidiyor, baba gidiyor, kardeş gidiyor, emmi gidiyor, dayı gidiyor.
Ah o ne deme. Üç tane kardeş gitti. Kardeşlerim gitti, anam gitti. Ama e, onlar gitti. Neydi? Ben niye gideyim? Onlar anama ben baktım, babama baktım. Zaten bu ekmeği ben ondan yiyeceğim.
Allah o zaman sana uzun uzun ömür versin, sağlık versin.
He, amin, amin. Esasdan sen de ben de amin. <laughs>
Biz de inşallah iki yüz ikinci yaşına geliriz. Allah söyledi, iki yüz diyorduk az daha ya.
İnşallah, inşallah.
iki yüz.
He, iki o hayırlı ağzan kurban olayım. O hayırlı ağzan kurban olayım. Anda ben sana ne diyeyim ula? Ula ben sana ne diyeyim? O hayırlı ağzan kurban olayım. Bana kalsa iki yüz de az. <laughs>
Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi ciddi değilim. Vallahi ciddi değilim. Vallahi demek ne demek? Allah'ın adı an abdestliyemiyor vay. Öyle. Niye gideyim?
O zaman rekor kırarsın ya.
He, e, he.
Rekor kırmış olursun, rekor.
E, e, daha iyi değil.
İyi.
He, vallahi.
Sen hiç iki yüz yıl yaşayan duydun mu?
Yok, duymadım. Duymadım da belki ben olurum. <laughs> Belki ben olurum.
Allah o zaman sağlıklı ömür versin, huzurlu ömür versin, elden ayağa düşürmeden ömür versin.
Aman.
Gerisini zaten Mevlam bilir.
He, böyle.
Hepimizin nefesi belli.
He. Ah, ama babam ne derdi? Derdi ki yavrum, dünya yüzünde bir selavat getirdiğin bin şeyi değer. Yerin altında bekleyene kadar. Dünya yüzünde bir selavatın seni bin değer. Babam öyle derdi. Babam silah fabrikasında çalışırdı.
Allah babana da rahmet versin, anaya da rahmet versin, kardeşlere de rahmet versin, sana da uzun ömür versin.
Ha, vay alsan ben de senin o alsan kurban olayım.
Biz sözümüzde durduk. Annemizin niyeti yüz biri gördüm, yüz ikiyi de görürüm inşallah diyor. Allah bize de ömür verirse, sana da ömür verirse yine geleceğiz, yine ziyaret edeceğiz.
Size de ömür versin, canınıza sağlık versin. Hiçbir yerde de darlanmayın. Her nerede de darlanırsınız, Allah orada darınıza, imdadıza girecek.
Amin.
Elə sizi de ne istiyorsunuzsa kabrinizde. Ola Allah'ın yanında ne yok? Çok iste, bol iste, helal iste. İste, az isteme. O bizi yaratmış, o ver, o verir.
Eyvallah.
Çok iste, az isteme.
Çok istiyoruz, Allah sana bol, sağlıklı, uzun ömür versin.
Amin, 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 amin. Ben de diyeceğim size de Allah dünyada ele mal vere, ele eşya vere, ele oğul, yetti oğluna sürpüye oturacak. Hepsi, hepsize deyirəm, yetti oğul vere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.